Dikiz Aynası Yol Hikayeleri yoluna devam ediyor. Evet, e, Türkiye acı günler yaşıyor. E, ciğerimiz yanıyor. Yaklaşık kırk bin canımızı kaybettik. E, on bir şehrimizi yok denecek şekilde e, kaybettik. Milyonlarca insan sokakta kaldı ama son günlerde yapılan e, özellikle dün Cuma hutbesinde bir imamın Cuma hutbesine kalkıp e, Haluk Levent'i, e, Oğuz Uğur'u hedef göstermesi, beş yüz bin liralık adamlarsınız demesi hiç hoş olmadı. Herkes gücünün yettiği kadar bir şeyler yapmak istiyor, yapıyor. Yani e, hayrın miktarı mı var? beş yüz, bin, iki bin diye e, bir şey mi var? Onun gücü ona yetmiş, onu yapmış. Yani orada Allah razı olsun uğraşıyor demek varken e, bunları eleştirmek çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani artık zaten içimiz yanıyor, ciğerimiz yanıyor. Hani diyoruz ya tek Türkiye, tek Türkiye'yiz, bir tek sesiz diyoruz. Ama o bir tek sesi yaptığımız gereksiz çıkışlarla farklı yerlere taşıyoruz. O yüzden deprem üzerinden siyaset yapmayalım. Deprem üzerinden yanmış, yok olmuş aileler üzerinden siyaset yapmayalım. Bugün birlik günü, bugün beraberlik günü. Nasıl onaracağımızı, kimi beş yüz verecek, kimi bin verecek, kimi yüz verecek. Ama yok sen beş yüz verdin, bin verdin, elli verdin. Hele hele Cuma hutbesinde öyle mübarek bir yerde bir din adamının böyle bir açıklama yapması gerçekten bizi çok üzdü. Dikiz Aynası elinden geleni yapıyor. Yeni kampanyalar yapacağız. Hazırlıklarımız var. Karınca kararınca biz illa ki o şehri tamir edeceğiz demiyoruz. Ama devletimize, milletimize ne kadar katkı sağlayabilirsek bizim için bu yeterli. Dikiz Aynası yoluna devam ediyor.